Bugün sizlerle Roblox'a nasıl gireceğimizi göstereceğim. Eğer ben de anlamazsınız, Can Demir paylaştı. Ona gidin. Çünkü ben de ondan gördüm. Neyse, hadi başlayalım. Şimdi Google'a gidiyoruz. Ara kısmına basıyoruz. Cloudflare yazıyoruz. Yazın. Sonra aratın. En altta bak şurada, şuraya tıklayın. Sonra Google yükleyeceksiniz. Ben de yüklü olduğu için açıyorum. Şimdi böyle bağlantıyı kestim. Şimdi bağlanıyor. Bağlandı. Roblox'a girebiliyoruz. Böyle sayfamıza girebiliyoruz.